Merhaba sevgili öğrencilerim.
Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Bugün Steamist projemizde güvenli parola oluşturma ile ilgili bir etkinlik yapacağız. Sevgili öğrencilerim, hepimiz internet kullanıcısıyız, değil mi? Aileleriniz, sizler interneti etkin bir şekilde kullanıyorsunuz. Özellikle bu pandemi sürecinde dışarıya da çıkamadığınız için çok fazla bilgisayarda, farklı sitelerde, farklı oyunlarla bir aradasınız. Birçok siteye giriyorsunuz ve bu sitelerin birçoğu da sizden güvenli parolanızı oluşturup girmenizi istiyor. Onunla ilgili mutlaka size parolanda şu olsun, bu olsun diye bir sürü şartlar koşuyor. Bugün bizler bu internet ortamlarında gerekli tedbirleri alaraktan, güvenli parola oluşturaraktan girmeyi öğreneceğiz. Bunlardan birisi nedir? Bu tedbirlerden birisi parolamızın güvenli olması. Hadi gelin birlikte bakalım nasıl bir parola etkinliğimiz varmış. Projemizin güvenli parolam, güvenli şifremi oluşturuyorum etkinliğine başlamadan önce güvenli parolanın nelerden oluşması gerektiğine bakacağız. Çocuklar, parolamız en az 8 karakter olmalı. En az. O yüzden mesela bizim bu parolamız 9 karakter. Yani en az 8 ama 8'den sonra da olabilir. Şifremizde en az bir tane büyük harf, sonrasında küçük harfler, rakamlar ve özel karakterler. Nedir bu? Toplama simgeleri ya da yüzde işareti, işte soru işareti, noktalama işaretleri, özel simgeler, özel karakterler bunlar. Şifremizde asla kişisel bilgilerimiz yer almamakta. Neden? Çünkü doğum tarihimiz, kendi ad soyadımız değil mi? Bunlar asla şifremizde yer almamalı. Ve en az bir tane de büyük harf olmalı. Genelde ilk baştaki harfi büyük yapıyoruz. Bu şifrede de ilk baştaki harfimiz büyük harf. Hadi bakalım gelin şimdi bu şifremiz nelerden oluşacak merakla yapalım. Şimdi birincisi, şöyle bir dakika ben bir ekranı çekeyim. Evet. Evet, yazı için bir kalem oluşturdum. Şimdi çocuklar, güvenli şifrem için birinci bulacağım harfin büyük harfi olaraktan yazacağım. Tamam mı? Evet, burası büyük harf. Bu 9 karakterden oluşuyor. Biraz altlarında da onların ipuçlarını oluşturan resimleri de koyduk. Şimdi birinci kutucukta salyangozdan ilham alan yapının birinci ve ikinci harfi var. Bizim projemizde çalıştığımız etkinliğimizde salyangozdan hangi yapı ilham alarak yapılmıştı?
Dönen merdiven.
Evet, dönen merdivenler.
Merdivenler. Dönen merdivenler.
Çocuklar şimdi biz projemizde yabancı arkadaşlarımız da olduğu için bu şifreyi İngilizce olarak tasarladık. Ona göre bu yapının İngilizcesi neydi? Salyangozdan evet merdiven ama İngilizcesi neydi? Hatırlayan var mı?
Tree mi öğretmenim?
Stairs.
S.
Stairs.
Hatırladınız mı?
Evet.
Stairs. Bunun birinci ve ikinci harflerini söyleyeceğiz.
Evet şimdi
Yani birinci ve ikinci harfleri. Hadi yerine yazalım. S büyük, sonrası küçük olacak. Projemizin isminin üçüncü harfi diyor. Nedir projemizin adı? Steamist.
Steamist.
T mi?
O zaman gene T.
E.
Evet, üçüncü harfi olduğu için 1, 2 ve üçüncü harfi nedir? E.
E.
E olarak yazıyorum. Evet, geldim buraya. Çiçekten ilham alan grubun adının son iki harfi. Şimdi biz çiçekle hangi yapıyı bağdaştırmıştık?
Cırt cırt.
Cırt cırtları. Peki bunun adı neydi? Cırt cırt bantın adı neydi?
Velcro Velcro.
Velkoban.
Velcro bandı.
Evet, velcro bandı. Yazalım.
Velcro bandı.
Velcro. Bunun son iki harfi, son iki harfini aldım.
Ro.
Velcro. Ro olarak yazdım. Geldik buraya. Hızlı trene ilham veren yaratığın ilk iki harfi diyor. Neydi bu canlı?
Yalı çapkını kuşu. Yalı çapkını.
Kuş değil mi? Yalı çapkını kuşu. Aferin. Peki bu kuşun İngilizcesi nedir?
Çapkını kuşu.
Kuş.
Bird yalı çapkın.
Evet, bird. Bunun hangi harflerini soruyor bize şifremiz? İlk iki harfini soruyor.
B. B ve I.
B ve I. Evet, geldik buraya. Şöyle yapalım. İçinde bulunduğumuz yıl hangi yıl çocuklar?
2012.
2021.
Aman 2021.
2021. 2021'in ilk rakamı nedir?
2.
Evet, geldim.
2.
2'yi de yazdım. Ve matematikte toplama sembolü. Matematikteki toplama sembolü nedir çocuklar?
Artı. Artı. Artı.
Artı. Bunu da yazaraktan şifremi oluşturuyorum. Güvenli şifremiz Sterobi 2 artı olaraktan oluşuyor. Sevgili öğrenciler, bizler bu şifreleri nerelerde kullanıyoruz? Birçok dediğim gibi Girdiğimiz oyun siteleri olsun, normal Web2 araçlarını kullandığımız sitelerde demek ki kullanacağımız şifrelerimize mutlaka en az bir büyük harf, daha sonrası küçük harfler, rakamlar ve sembollerden oluşan bir şifre yapacağız. Şimdi ikinci etkinliğimizde geçeceğiz. İkinci etkinliğimizde de bu şifreyi sizler yapacaksınız. Kendi şifrelerinizi oluşturacaksınız. O derste görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.